Pahalılığın sebebi AK Parti değil dedi. Biz değiliz dedi.
O değil tabii, dış ülkeler abi.
Dış güçler mi yapıyor?
Dış güçler yapıyor. Ben geliyorum Almanya'dan. Euro çıktıkça millet daha çok parayı yükseltiyor. Zamlar artıyor.
Nasıl yükseliyor?
Dış ülkeler yüzünden, bunu Erdoğan değil. Dış ülkeler.
Kim yönetiyor ülkeyi?
Ülkeyi Erdoğan yönetiyor.
E kim mani olacak buna?
Biz halkça kuru soğan yiyeceğiz, peynir yiyeceğiz, ekmek yiyeceğiz yine de.
Almanya'da sen kuru soğan yiyor musun?
Yiyorum tabii. Yeri gelince bir döneri dört kişi yiyoruz.
Allah Allah.
Tabii canım. Daha yeni ayakkabı aldım, 300 lira diyor.
Çok zor ya. Allah yardımcınız olsun.
Tabii canım. Bana dokanıyor yani, ben bir Almancı olduğum için.
Burada niye yaşamıyor?
Bam.
Baksana bir döneri dört kişi yiyormuşum. Burada bir döner biz bir tek yiyoruz. Burada yaşa.
Evet doğru. Orada daha pahalı.
Burada yaşa.
Ya şimdi ama tam oraya, yani beynim oraya kurulmuş. Düzenim orada.
Yoksa gelirsin.
Tabii canım, yoksa gelirdim. Durum çok iyi ama.
Sana iyi ama.
Her zaman her daim reisimizin yanındayız.
Yanındasınız tabii canım. 1 euro 18 lira.